Arapça altıncı sınıf konumuz. Eddersül evvel fi, Mek fi Mekke. İstemi ilal ibaratil atiyeti ve a'idha sümme ta'ammel ve meaniha müsteinen bis suver. Böyle e, yönergeleri gördüğümüzde ne yapıyorduk? Önce tercüme edip iyice anlıyorduk ne yapacağımızı. Zaten suver resim demekti. Resimlere bakarak ne yapacağız? Kelimelerin anlamlarını çıkartmaya çalışacağız. Beytü viladeti Rasul birinci kelimemiz. Beytü viladeti Rasul. Peygamberimizin doğduğu ev. El Ka'betü şerifetü. Kabe-i Şerife. İlerleyelim. Garun Hira. Hira mağarası. Garu Hira. İsim tamlaması kalıbında. Cebelür Rahmeti. Cebelür Rahme Arafat Dağı. Arafat'ta Cebelür Rahme Dağı. Cebel Dağı demek. İsim tamlaması kalıbında gelmiş. Burası Mina. Burası Garu Sevrin. Sevr mağarası. Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir'in altı yüz yirmi iki yılında hicret yolculuğunda müşriklerden saklandıkları o mağara. Tabi bu hac konusu. Mekke'de mübarek yerler, kutsal mekanlar, hacla alakalı yerler özellikle. O yüzden hac konusunda bilmek lazım. Mesela burası Müzdelife. Müzdelifetün bir mekan. Kurban Bayramı'nda, Zilhicce'nin dokuzunda, Arife günü, hacı adayları öğle vaktinde Arafat'ta Cebel-i Rahme'ye çıkarlar ve vakf ibadetini başlatırlar. Vakfe durmak demek. Bunu bilmek lazım. Öncelikle bu konuyu işlemek için hac konusunu biraz bilmemiz gerekiyor. Burası da Müzdelife. Akşamında, Arife gününün akşamında Müzdelife denilen bu bölgeye geliyorlar ve burada da vakfe yapıyorlar, bekliyorlar. Burası da Cennetül Mualla, kabristan görüyorsunuz. Makber diye geçiyor. El Cennetül Mualla. Burası da Cennetül Mualla. Dikkat ettiyseniz bizdeki gibi değil. Onlarda mezarlıklar yüksek değil, alçak. Düz bir şekilde yapılmış. Yükseltmiyorlar. Şimdi gelelim konumuza. Tabii keşke konumuz harekeli olsaydı. Daha henüz altıncı sınıf öğrenciler için harekeli olması daha iyiydi. Burada kalem kullanamayacağım için hareket yapamayacağım. Ama okuyacağım. E, bu şekilde inşallah siz yapabilirsiniz. İstemi'u el hivar el hivaril atiye sümme igra'hu. Diyor ki diyaloğu okuyunuz, dinleyiniz, tekrarlayınız ve sonrasında da kendiniz onu bir kere daha okuyunuz diyor. Ünvanel hivar, yani diyalogumuzun başlığı burada yazıyor. El-rahletü. Rıhle demek gezi, yolculuk, sefer hali, bir yere yapılan gezi demek arkadaşlar. İlâ Mekke. Mekke'ye bir yolculuk.
Devam edelim. İki kişi arasında geçecek bu konuşmamız. Birisi baba. El-Ebu baba. Diğeri de oğlu Muhammed, İbnuhu Muhammed. Bakalım ne yapacakmışlar, neler konuşacaklarmış. Vasalna ila Mekketi. Elhamdülillah. Vasalna ila Mekke. Elhamdülillah. Baba şöyle söyledi. Vasalna ila Mekke. Mekke'ye ulaştık. Mazi fiilleri görmüştük. Vasalna. Nahnü'deki na. Biz Mekke'ye ulaştık. Elhamdülillah. Allah'a şükürler olsun demek. Oğlu Muhammed cevap verdi. Elhamdülillah. İlâ eyne senezhebu evvelen ya ebi ilel Ka'be ilel Ka'beti şerife em ilel funduk. Şimdi çocuk tabii diyor ki elhamdülillah. İlâ eyne, bu bizim klasik sorumuz artık. Nereye? Nereye? İlâ eyne. Nereye? Bunları ben dikkat etseniz bu fiilleri ben sarıya boyadım. Neden? Çünkü bunlar gelecek zaman fiilleri. Sizinle beraber muzari fiilleri işlemiştik. Muzari fiiller şimdiki zaman geniş zamandı. E, zehebe fiiline nahnünün neysi gelmiş? Kişi eki bu. Kişiyi gösteriyor bize. Nezehebu olduğunda biz gidiyoruz, gideriz. S geldiğinde muzari fiillerin her birisinin başına sadece S gelerek mustakbel gelecek zaman fiili yapıyoruz. Senezhebu ila eyne senezhebu. Biz nereye gideceğiz? Evvelen ilk olarak ya ebi babacığım ilel Kâbeti şerife ilk olarak Kabe'ye mi? Em yoksa ilel funduk yoksa yoksa otele mi? Funduk otel demek. Funduk, el funduk otel. Kabe'ye mi yoksa otele mi gideceğiz babacığım? Baba cevap veriyor. Evvelen ilk olarak senezehebu gideceğiz. Ecek, acak. Senezehebu gideceğiz. İlel funduk. İle fundugina. İle fundugina isim tamlaması kalıbı. Muttasıl zamir olarak nahnünün nası kullanılmış. Bitişik. Bizim otelimize gideceğiz ilk olarak. Ve ba'de zalik. Bunu artık öğrendik. Bundan sonra. Senezhebu gideceğiz. İlel Kâbe-i Şerife. Kabe-i Şerife, El Kâbe-i Şerife'ye gideceğiz. Muhammed diyor ki, Gâle muallimi ziyaretel Kâbeti mahbubetün. Gale şöyle söyledi. Muallimi öğretmenim dedi ki ziyaretül Kâbeti Kabe'yi ziyaret mahbubetün çok sevilen, sevimli, iyi, güzel, hoş bir şeydir dedi. Ene mesrurun cidden. Ben mutluyum. Mesrur, mutluyum. Ene mesrurun cidden. Bir bayansa bunu söyleyen ene mesruratün cidden demesi gerekir. Cidden de çok anlamına geliyor. Türkçedeki gibi gerçekten anlamına gelmiyor.
El Ebu baba dedi ki yevmus sebti senezuru mekanen vulide fihi nebiyyina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yevmus sebt cumartesi günü demek Arapçada. Senazuru zare fiilinden türemiş bir muzari fiil ve mustakbel fiil olmuş s ile beraber. Zara yazuru nahnünün nezurusu ziyaret ediyoruz. Nezuru senazuru ziyaret edeceğiz. Mekanen bir yeri. Vulide öyle bir yer ki burası. Vulide fihi orada doğdu. Nebiyyina Nebiyyuna özür dilerim. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in doğduğu yere gideceğiz, ziyaret edeceğiz dedi babası. Cumartesi günü. Muhammed şöyle söyledi. Hel yuced hünake beytül an ya ebi? Hel mı mi sorumuz. Yuced var mı? Hünake orada var mı? Beytün bir ev, herhangi bir ev. El an şu anda. Ya ebi babacığım şu anda orada bir ev var mı? Yani peygamberin doğmuş olduğu ev beş yüz yetmiş bir yılında hala orada mı? iki bin on dokuz yılında, iki bin yirmi yılında gittiğimizde hala orada mı? Babası cevap verdi. Helli sorulara neam ya da la ile cevap veriyorduk. La, hayır, virgül ayırdık. Devam ediyoruz. Tucedü hünak. Orada var. El an şu anda mektebetün. Bir mektebe var. Yani bir kütüphane. Mektebetün demek kütüphane demek. Orada şu anda bir kütüphane var. Peygamberin doğduğu evin olduğu yere yeni bir yapı yapılmış. Orası şu an kütüphane olarak kullanılıyor. Tucedu demesinin sebebi, T kullanmasının sebebi bu muzari kalıp biliyorsunuz. Vecede, yucedu, tucedu. Muzari kalıbı bu. Mektebetün müennes olduğu için tucedu mektebetün. Yani bir kütüphane var. Bakın bu yukarıda yucedu kalıbını kullanmıştı. Çünkü orada beyt kelimesini kullandı. Ev var mı? Ev müzekker olduğu için yucedu hüve kalıbıyla yaklaştı. Yucedu beytün. Tucedu mektebetün. Ve ba'de sonra salati zühri öğle namazından sonra senezhebu, zehebe fiilini biliyoruz. Zehebe yezhebu, tezhebu. Burada da nahnu nezhebu biz gideceğiz. Senezhebu biz gideceğiz. İlâ Cebelir Rahme. Cebelir Rahme'ye yani Arafat bölgesine gidecekler. Muhammed dedi ki hel Cebelir Rahmeti bi'idun an fundukina. Cebelir Rahme yani Rahmet Dağı yani o Arafat bölgesi. Bi'idun an bu konunun işlediği bir yapı bu kalıp. Bi'id an garib min şurada geçecek. Bu iki yapıyı öğretecek gelecek zaman fiilinin dışında.
E, fundukina otelimize yakın uzak mıdır diye sordu. Cebelür Rahme otelimizden uzak mı diye sordu. Babası dedi ki her sorulara la ile cevap verdi burada. La Cebelür Rahmeti, Cebelür Rahme yani Cebelür Rahme, Rahmet Dağı. Garibün min fundukina. Hayır, otelimizden yakındır. Bi'idün an ile kullanılır, garibün min ile kullanılır. <coughs> Ve ba'de zalik, bundan sonra senezuru Garu Hira. Bundan sonra biz Hira mağarasını ziyarete gideceğiz. Garu Sevr, Sevr mağarasını ziyarete gideceğiz. Bunlar hep Mekke'de olan kutsal mekanlar. Ente sen. Tagrifu, bakın muzari fiil. Arefe bildi. Evet, şimdi gelelim Muhammed'in konuşmasına. Sayfa yüz on bir, Arapça altıncı sınıf kitabı sayfa yüz on birdeki diyalogumuzun devamı. <clears throat> Muhammed dedi ki, Ne'am, e'rifu ceyyiden. Babası önce bir soru sormuştu, okuyalım. Ente te'arifu mâzâ hadese fîhimâ. Ente sen, te'arifu biliyorsun, mâzâ hadese fîhimâ. O ikisinde neler olduğunu biliyorsun dedi babası. O ikisi de aslında Hira mağarası, Sevr mağarası. Hira mağarasında Peygamberimize Kerim altı yüz yılında, Sevr mağarasında yüz yirmi iki yılında biliyorsunuz hicretten, hicret yolculuğundayken saklandıkları mağaraydı. Muhammed şöyle söyledi. Ne'am, evet, arifu ceyyiden. Arifu biliyorum. Yarifu, arifu, ta'rifu gibi fiil çekiyorduk hatırlarsanız. Ene arifu kalıbından evet ben biliyorum. Ceyyiden iyi. Hel senezhebu ila Mina ve Müzdelife fi yevmul isneyn? Halle bir soru. Senezhebu biz gideceğiz mi? Biz gidecek miyiz? İla Mina, Mina ve Müzdelife'ye yevmul isneyn, pazartesi günü, yevmul isneyn ikinci gün anlamında pazartesi günü Mina ve Müzdelife'ye gidecek miyiz diye sordu Muhammed. Bu bölgeler Mina'yı ve Müzdelife'yi bu konuda öğrenmemiz lazım. Mina bayramın birinci günü hacda şeytan taşlanılan yer. Müzdelife ise yine Arefe günü vakfe yapılan, akşam konaklanılan, Arefe akşamında sabahlanılan yer. Yevmul İsneyn ise Arapçada Yevmul Ahad pazar günü, Yevmul İsneyn pazartesi. Neden? Çünkü Arapçada e, günler, haftanın günleri pazardan başlıyor. O yüzden Yevmul Ahad birinci gün pazarla başlıyor. Tatiller cumartesi ve pazar günü oluyor. O yüzden haftanın birinci günü pazar günü Yevmul Ehad'la başlıyor. Yevmul İsneyn ikinci gün işte pazartesi günü oluyor. Muhammed şöyle sordu. Biz pazartesi günü Müzdelife Mina'ya gidecek miyiz? Yine mustakbel bir fiil kullanıldı, gelecek zaman fiili. Babası cevap verdi. Tab'an, tabii, senezhebu gideceğiz. Ve badezerlik bundan sonra senezuru ziyaret edeceğiz. Zara, yezuru, nezuru, senezuru. Biz ziyaret edeceğiz.
Muk, makbireten, mukbireten diye de yazılmış olabilir. Mukbiretül cennetil mualla, makbiretil cenneti, makbiretel cennetil mualla. Cennetil mualla kabristanlığını ziyaret edeceğiz. Muhammed dedi ki ha huve fundukuna, ha huve fundukuna, ha huve bir işaret etme. A işte, a işte gibi bir nidası var. Fundukuna bizim otelimiz. Muttasıl zamirlerden na. Fundugi benim otelim. Funduguki senin otelin. Funduguke yine senin otelin. Funduguhu onun oteli. Funduguha o kızın oteli. Funduguna bizim otelimiz. İşte bizim otelimiz. Gara'tü ismuha. Gara'tü, gare'e okudu fiili. Kur'an da bu kökten geliyor. Gara'tü ben okudum. İsmuha, ismeha özür dilerim. Onun ismini okudum. Bunlar mazi fiiller biliyorsunuz. Şunlar. Ahsente. Aferin sana. Hayya bine. Hayya bine. Haydi gidelim ila fundugina. Haydi otelimize gidelim. Sayfa yüz on bir bu şekilde bitmiş oldu. Bu görmüş olduğunuz dosyada mazi ve muzari fiillerin çekimi var. Hemen bakalım şöyle kısaca. Hüve, hüma, hüm, hiye, hüma, hünne diye sizlere munfasıl zamirleri çektirmiştik. Bakın aynı çizelgede yerlerimiz aynı. Mesela Nasara o yardım etti. Nasarat o kız yardım etti. Nasarte sen yardım ettin. Nasarte o sen bir kız olarak yardım ettin. Ene nasartu ben yardım ettim de. Mazi fiilleri hatırlıyoruz. Nasara, nasara, nasaru diye çekimleri yapılıyor. İki kişi ortadaki kısımlarımız, şu kısımlarımız, tesniye kısımlarımız yani müsenna iki demek. İki kişi. Hüma o ikisi, o iki erkek Nasar'a yardım ettiler. O iki kız Hüma Nasara, Nasarat'a yardım ettiler. Entüma siz iki erkek ve entüma siz iki kız şeklinde. Nahnü biz ikimiz. Hüm onlar nasaru. Hünne nasarne. Entüm nasartüm. Entünne nasartüne. Bu mazi fiil tablosunun çekimiydi. Şimdi gelelim muzari fiile. Burada da hüve yansuru. Biz şu şekilde tablolar verdik sizlere. Çoğunuz aldınız, kiminiz alamadınız. Hüve yansuru, hüma yansurani, hüm yansurune. Yansuru o yardım eder, yardım ediyor. Hüma o iki erkek yardım ediyorlar. Hüm o erkekler yansurune. Buradaki vav ve nundan, buradaki vav nunu gördüğümüzde bunun çoğul olduğunu, üç kişiden fazla, üç kişi ve fazla olduğunu bileceğiz. Ahmet, Muhammed, Veli, onlar üçü birlikte yansurune yardım ediyorlar.
Hiye tensuru, hüma tensurani. Bakın gene aynı şekilde burada biliyorsunuz e, iki kitabım var derken ne diyorduk? İndi kitabani isnani diyorduk. Kitabani şeklinde kullanıyorduk. Elif nune kullanmıştık bu dönemin başın, birinci dönemin başında. Mesela iki tane misketim var diyorduk. İndi darbuletani isnetani demiştik. Hatırlarsanız sayılar konusundaydı. Benzeri bakın ani eki iki demekti. Ve burada dikkatimizi çekecek olan hünnenin eki ve entünne'deki siz kızlar ve o kızlar, onlar, sizlerdeki ekler. Yansurne, tensurne. Burada yansurune, tensurune gibi eklerimiz var. Bir çekelim hep beraber. Tabi bunu ezberleyeceğiz. Yansuru, yansurani, yansurune, tensuru, tensurani, yansurne. Tensuru, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani, tensurne, ensuru, nensuru. Ene'nin elifi gelmiş muzarifinde. Ensuru ben yardım ederim, ediyorum. Nensuru biz yardım ederiz, ediyoruz şeklinde bu şekilde gelmiş. Muzari peki mustakbal fiil, gelecek zaman fiili nasıl yapılıyor? Normalde Arapçada bu ikisi temel yapı. Mazi çekim, muzari çekim temel yapı. Muzarilerin üzerinden birçok şey yapılıyor. Mesela e, buraya biz S'yi eklediğimizde S yansuru o yardım edecek. S tensuru o kız yardım edecek. Bu ikisi birbirine benziyor. Biz bunu metin içerisinde anlıyoruz. Tensuru, tensuru aynı yazılıyor ama biz metin içerisinden, diyaloglardan anlıyoruz hangisi olduğunu. E, tensuru, se tensuru sen yardım edeceksin. Se tensurine muhatabımız bir kız, bayanım, bayan. Sen yardım edeceksin. Se tensurine. Ene ensuru ben yardım ediyorum. Se ensuru ben yardım edeceğim. Sen ensuru genelde bizim metnimiz, okuduğumuz yüz on bir numaralı sayfadaki metnimiz senensuru e, şeklinde şuradaki yapı nahnu yapısını kullanıyor ve s ekliyor. O yüzden nahnu'nun neysi başa gelmiş. Şimdi dikkat edelim. Hüve yansuru, hüve nasara. Bu geçmiş zaman nasara yardım etti. Yansuru yardım eder, ediyor. Bakınız burada ek başa gelmiş. Bunlarda eklere baktığınızda hepsi nasara ile başlıyor. Sonlarında ekler var. Mazi fiilde, muzarilerde başlarında ekler var. Sonlarında da şahıslar çoğaldıkça ekleri değişiyor. Ani, elif eki muhakkak iki de geliyor. Vav eki ve e, yansurne'deki gibi o n ve öncesindeki cezim olan kısımlar muhakkak geliyorlar. Şimdi diğer bir çekimimize bakalım. Bakın bu da ketebe fiili. Bakın bu da ketebe fiilin çekimi. Ketebe, yektübü, yektübü, yektübani, yektübüne, tektübü, tektübani, yektübne.
Tektübü, tektübani, tektübüne, tektübine, tektübani, tektübne, ektubu, nektübü, nektübü. Bu ne demekti? Ketebe fiilini biliyoruz. Ketebe yazdı demekti. Bu da muzari çekimi. Müzekker erkek, müennes dişi demek. Müfret tekil şahısların tablosu. Tesniye ikil şahısların iki kişinin olduğu kısımlar. Cem de çoğul demek. Üç ve üçten fazla demek bu. Müzekkerde yektübü o yazıyor, o yazar. Tektübü o kız yazar. Müzekker ve müennesin bu sefer muhatap kısmındayız. Tektübü sen yazıyorsun, yazarsın, yazıyorsun. Tektübine sen yazıyorsun. Bir kıza konuşuyoruz. Şimdi ikililere bakalım. Tektübü, yektübü, yektübani o ikisi yazıyor. Ahmet ve Mahmut. Yektübüne Ahmet, Mahmut, Muhammed yazıyor. Evet, enenin, enenin aldığı ekler bu şekilde kırmızıyla gösterilmiş. Y eki, T eki, T eki ve müennes muhatabayı ayırmak için diğerinden i ne diye e, inceltilmiş hali. Ve elif görüyorsunuz eneden. Yine hüvelerde dikkatimizi çeken ne oluyor? Hüve, hüma, hümde o erkekler, o iki erkek, o erkekler, o erkek şeklinde Y başlarında oluyor. Sonunda A N eki iki de vav nun eki çoğulda geliyor. E, bayanlarda genelde T'ler geliyor. Muhatapta genelde T geliyor. Bakın bu ikisi muhatap konuştuğumuz kişiler. Şu kısım mütekellim kısmı. Bakın aynısını buraya yapmış. Bunu biz, bizim yapmamızı istiyor. Siz bunu defterlerinize yaparsınız. Fetaha açtı demek. Zaten altta bir tane bize ipucu vermiş. Fetaha yeftehu. O açıyor. Biz nasıl çekeceğiz bunu? Yeftehu, yeftehani, yeftehune. Teftehu, teftehani, yeftehne. Teftehu, teftehane, teftehani, teftehune, teftehine, teftehane, teftehne, eftehu, neftehu, neftehu şeklinde yazacağız. Evet, başka bir metnimiz var mı diye bakalım. Bunu çekmiştik. Bir de diğerine bakalım. Tamam, şimdi kitabımıza geri dönebiliriz. Şimdi kitabımıza geri döndük. Kitabımızda aşağıdaki sorulara diyaloğa göre cevap ver diyordu. İlâ eyne yezhebu Muhammed ve ebuhu fir ruhleti. Yolculukta Muhammed ve onun babası Ebuhu, onun babası ve Muhammed nereye gidiyorlar? Giderler. Biz ila eyne sorusunda harfi cere göre cevap veriyoruz. E, eynelerde fi'yi unutmuyoruz. İla eynelerde de ilaya göre cevap veriyoruz. Şöyle diyebiliriz. Yezhebu Muhammed ve Ebuhu ya da hümayı kullanabiliriz sadece. Hüma, o ikisi hüma.
E, yezhabani gidenlerdir. O iki kişi gidendir. İle Mekke. Bu şekilde yazabiliriz. Ya da yezhebu Muhammed ve Ebuhu ila Mekke diye de yazabiliriz. İkinci sorumuz Limaza Muhammedun mesrurun cidden. Niçin Muhammed çok mutludur? Niçin sorusunu sormuş. Biz de sebep yazacağız tabii ki. Şöyle diyeceğiz. Muhammedin mesrurun li'ennehu, li'ennehu çünkü o demek. Li'ennehu çünkü o seyezuru ziyaret edecek el Kâbetü Şerife. Kabe-i Şerife'yi ziyaret edeceği için mutludur demiş olduk. Üçüncü sorumuz Sual Salis. Maza yucet. Maza ne sorusu. Yucedu var ya da bulunur soru kelimesi. Fiili, muzari fiil. Fi mekani vulide fihi nebiyyine. Peygamberimizin orada doğduğu mekan. Ne, peygamberimizin doğduğu yerde şu anda ne var? Yani şu anda burada yok ama biz tabii anladık. Maza yucedu ne var? Peygamberimizin doğduğu yerde, mekanda ne var diye sordu. Bizim burada e, kütüphane olduğunu söylememizi bekliyor. Şöyle diyelim biz de. Şimdi yucedu ile başla. Soru ekini hemen atıyoruz, karalıyoruz böyle. Bundan devam edebiliriz ve fiile de yazabiliriz. Ama biz buraya yucedu değil de tucedu kalıbını kullanalım. Neden? Çünkü mektebetün kelimesi kütüphane e, müennes. O yüzden yucedu değil tucedu'yu kullanmamız gerekiyor. Tucedu tucedu mektebetün fi mekani vulide fihi nebiyyina. Bu şekilde devam ederseniz cevabı vermiş oluruz.